Bazen diyorum ki ne olacak söyle gitsin. Sonra diyorum söyleyince ne olacak sus bitsin. Her şey tam olarak burada başlıyor benim için. Ben kimim, neyim ve ne için yaşıyorum? Bu soruları kendime henüz lisedeyken sormaya başladım. Ve benim hikayem burada başladı. İlk olarak binlerce gencin mağdur olduğu nitelikli eğitim sorununa değinmek adına Eğitim Ütopyası yazdım. Pek çok eğitimci tarafından takdir edildi. Sonrasında da çeşitli ödüllere layık görüldü. O zaman anladım ki görmediğim, duymadığım, tanımadığım bir insanın mutlu olması benim çok hoşuma gidiyor. Bu hayatta en çok zevk aldığım şeydir. Çünkü o kişi içindeki kıvılcımı alevlendirebilirse sadece kendini değil tüm geleceği de şekillendirir. Ardından çevre kulübünü kurdum. Sürdürülebilirliğe değindim. Tatmin olmamıştım henüz. Lisemde bir ilki gerçekleştirdim. Planlarımı yaptım, ekibimi kurdum, kültür sanat festivali yapmaya koyuldum. Geleceğe değindim burada. Bir çılgının içindeki kıvılcımla yaptığı festival günümüzde her sene düzenleniyor. Üniversite sınavının ardından Yıldız Teknik Üniversitesi'ne yerleşmiştim. İlk gün büyük hobilerimden olan satranç kulübünü göremedim. Kulüplerin standlarının arasında. Olmadığını fark ettim ve kurulmasında büyük emek verdim. Yıl sonu düzenlenen genel kurulda ise yönetim kurulu sekreteri olarak seçildim. Bu süreçte Yetkin ile tanıştım. Başvurumu yaptım. Kendimi geliştirebileceğim konusunda e, beni büyük cazip etmişti ve nihayetinde bu ekibin bir parçası olmuştum. Birbirinden farklı yüzlerce insan tanıdım burada. Teknolojiye olan merakım daha da artmıştı. Ee, bir arkadaşımla beraber yapay zeka topluluğu oluşturdum. Tek amacım bir yapay zeka kültürü oluşturmak ve binlerce insana yardım etmekti. Şu an iki binin üzerinde katılımcımız ve çeşitli firmalarla yapmış olduğumuz işbirlikleri mevcut. Ve bu her geçen gün daha da artıyor. Tek amacımız birileri bundan faydalansın, içindeki cevheri ortaya çıkarsın. Ben Nazım, Yıldız Teknik Üniversitesi Harita Mühendisliği birinci sınıf öğrencisi. Aynı zamanda tükettikleriyle üretmek isteyen bir gencim. Hayalim ise refah seviyesinin yüksek olduğu sürdürülebilir akıllı şehirler oluşturmak. Sözlerime Cemal Süreyya ile başlamıştım. Cem Karaca ile de bitirmek istiyorum. İşte geldik, gidiyoruz, bir girdapta dönüyoruz. Bizim su damlaları olarak döndüğümüz bu girdap elbet bir gün bütün okyanusu kaplayacak. İşte bu yüzden Girişimcilik Vakfı ailesine ben de dahil olmak istiyorum.